Merhaba arkadaşlar. Bugün size akvaryumun suyunun nasıl değiştirileceğini göstereceğim. Öncelikle akvaryumunuzda ne kadar elektrik aleti varsa, elektrikli alet varsa bunların öncelikle fişini çekmeniz gerekiyor. Herhangi bir elektrik kaçanda size bir zarar gelmemesi için. Öncelikle bunları yapalım. Evet, merhaba arkadaşlar. Akvaryum temizlemede ikinci aşamaya geldik. Birinci aşamada suyumuzu tamamen boşalttık neredeyse. Ee, balıklarımız e, yaşayacak şekilde bir miktar su kaldı. Ee, üzerine bir miktar su ekledim ben. Balıklar rahat nefes alsın diye. Ee, temizlemiş olduğumuz e, hava filtresini öncelikle akvaryuma yerleştiriyoruz. Bunu yerleştirdikten sonra içine su eklemeye başlıyoruz.
Su, e, ben balıklara küçükten dediğim gibi, burada küçük balıklarımız var. E, biliyorsunuz mesela alıştırdım. E, normal şeker suyuna ve sık değişime alıştırdım. Komple değiştireceğim. Komple yıkanan akvaryum. Yeni başladım. Sıfır sıfır sıfır, e, size girmez. Rahat bir şekilde yaşarlar. Bunlar balıklarımızın yetiştirmemiz alakası var. Şöyle derler. Ya ya suyu değiştirir, iki kalsın, üç değiştirir. Yani bunlar, e, nasıl alıştırırsanız ona göre. Öyle söyleyeyim ben. Şimdi sürekli dolduralım. Biraz doldurduktan sonra şimdi dolduracağım. Şimdi akvaryumda şunu da göstereyim arkadaşlar. Bu Hindistan cevizi kabuğu. Hindistan Hindistan cevizini aldım. İçine açtım. Daha sonra beyaz kısmını bıçakla çatalla çıkarttım. Etrafında kazıkla sonra bu şekilde kullanıyorum. Yani on derece, on beş derece, on derece, on beş derece. Şimdi çok kullanmıyorum ama bir arkadaşım getirdi. Bunu da içine koydum yani. Çok da kullanmıyorum yani. Şimdi istediğiniz şekli verebilirsiniz. Biraz daha şekli.
Evet arkadaşlar, akvaryum e, su değişimi bundan ibaret. E, bir kova yaklaşık koyduktan sonra akvaryum e, su değişiminden sonra neler yapılacağını göstereceğim. Bunu da diğer videomuzda göreceksiniz. Hepinize teşekkürler, iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, e, akvaryumumuzun suyunu değiştirdik. Su değişimi yapıldıktan sonra neler yapmamız gerekiyor? Onlardan bahsedeceğim ve göstereceğim. Öncelikle akvaryumun suyunu değiştirdiğiniz için akvaryuma biraz mineral ilave edilmesi gerekiyor. Bu da bunu da tuzla sağlayacağız. Turşuluk tuz, hışır tuz da diyorlar bundan. Yani yaklaşık yüz litrelik bir akvaryuma böyle yarım avuç kadar bir tuz atarsanız balıkların ihtiyacı olan minerali de vermiş olursunuz. Balıklarınız daha sağlıklı büyür. Daha iyi gelişir. Daha sonra e, bakteri damlası. Şöyle üç damla falan atsanız yeter. Dezenfektan. Bundan da üç damla yeterli. Bir de eğer şebeke suyuyla değiştirirseniz klor önleyici, klor düzenleyici katmanız gerekiyor. Balıklar etkilenmesin diye. Ama dediğim gibi benim balıklarım sürekli şebeke suyundan değiştirdiğim için herhangi bir zararı yok şebeke suyunun ama gene de kullanıyorum yani. Düzenli bir şekilde kullanıldığı zaman hiçbir zararı olmaz, faydası olur. Yani bunları yaptıktan sonra en son motoru çalıştıralım. Hava motorunu. Hava motoru sirküle ettikçe bütün kullandığımız ilaçlar akvaryumun her yanına yayılacak ve balıklar sağlıklı bir şekilde büyüyecek. Videolarımız bugünlük bu kadar. Herkese teşekkürler. Can dostları seyretmeye devam edelim.